Yalnız kalan ruhumun acısı çok derindir. Yalnız kalan ruhumun acısı çok derindir. Yıllar geçse de inan, kalbim yine senindir. Alamaz bir sevgili kalbimdeki şu yeri. Sanki içimde açan bu sarmaşık gülleri. Alamaz bir sevgili kalbimdeki şu yeri. Sanki içimde açan bu sarmaşık gülleri. Sanki içimde açan bu sarmaşık gülleri. Evet, bir uzman koltukta programında da Leyla Hocam sizle birlikteyiz. Değerli, kıymetli eğitimci yazar Leyla Şahin Hocam'la yine bugün sanat müziğiyle bir açılış yaptık. Özel bir şarkı seçtim. Konumuza biraz daha bağlamak istedim.
Konuya atıf yaptınız galiba.
<laughs> Evet.
<laughs> Konumuz ne Fatih Hocam, öğrenebilir miyim?
Şimdi evet, şöyle biliyorsunuz konularımız anında, yani spontan gelişen, bir anda gelişen şeyler, yaşadığımız şeyler bazen de yol gösteriyor. Şarkımız biliyorsunuz Türk filminin, eski filmlerin başyapıtlarından Sarmaşık Gülleri.
Başyapıtlarından. <laughs>
Bize bir Türk filmi tadında bir şarkı çaldı. Türk filmlerini hatırlattı. Malum bilirsiniz, Türk filmlerinde birazcık da böyle filmlerde bir hayat vardır. Sonra dışarıda bir de gerçek bir hayat vardır. Filmlerdekiyle alakası yoktur. Fanustaki yaşantılar.
Oo, çok güzel.
Evet, konumuz bu.
<laughs>
Böyle fanusta kalmış yaşantıları olan bir fanus, bir dünyası içerisinde olan malum insanlarımız var. Bunlar zaman içerisinde birazcık daha artabiliyor. Yani bu durumlar, hani her şey belki sosyal Medya falan var, sosyallik çok gelişmiş gibi gözükse de evet çıkamıyor.
Yani fanusun dışına çıkamıyor.
Yani o sosyal medya, o sosyal ortam çok gelişse de kendi asosyalde kalabiliyor.
<laughs>
Ne dersiniz bu fanustaki yaşantılar?
Evet.
Şöyle ben bir başlık attım. Bunun üzerinden gidelim.
Önce gerçek hayata hoş geldim.
Evet, aynen öyle.
<chuckles> Hoş buldum.
<chuckles>
<chuckles> Yönetmenimiz Nimet Hanım da hoş buldular.
Hmm, evet,
Siz de hoş geldiniz. Evet, gerçek hayattan seslenerek <chuckles> fanus yaşantılara atıf yapalım.
evet.
Gerçekten çok güzel düşündünüz. Ve günümüzde o kadar çok ki fanus yaşantılar.
Evet.
Belki de toplumun bize kalan mirasları da diyebilirim ama dediğiniz gibi kendini yetiştirmeyen insanlar, yani daha doğrusu konfor alanını terk etmeyen insanların genelde bohem bir hayatı olduğu için fanus yaşantılarda onlar kendilerini göremiyor zaten fanusta yaşadıklarını.
Terk etmeyen insanlar. Çok doğru. Göremiyorlar. Onlar göremiyorlar.
Biz geriden onları fanusta olduklarını görebiliyoruz.
Ama hayatının zorluklarını yaşıyorlar, göremiyorlar ama zorlukta olduğunu da biliyorlar.
Tabii.
Zorlanıyorlar.
Yani çıkmaz sokakta <laughs> fanusun içinde çare arıyorlar.
Evet, evet. <chuckles> Evet.
Halbuki gerçek hayata bir merhaba deseler bile yeterli.
Merhaba deseler yeter.
Yani her şey daha çözüm odaklı, daha güzel, daha gerçek yaşantı. Ne bileyim, dünyaya gelmişken gerçek yaşamak gerekir diye düşünürüm Fatih Hocam.
Gerçek yaşamak gerekir. Tabii ben şimdi kesinlikle.
Fanustaki bir hayatı tercih etmem şahsen.
Şimdi önce isterseniz bir eğitimcilik tarafından dolayı küçük çocukluk yaşlarındaki gördüklerimiz ve şu andaki yaşadıklarımız, hatta birçok bilim adamında buna dair saptamalarından başlamak isterim. Sonra büyüklere doğru gelelim isterim. Küçük çocuklarda özellikle de bunu çok görüyoruz.
Elbette.
Çocuk çok zeki aslında. Çocuk özbecerileri falan son derece kuvvetli. Fakat hani dışarıdaki yaşamda hani oraya çok fazla kanalize olamadığı için, evde hep tuttukları için hani biz zamanımızı, kendi zamanımızı hatırlarsak ekmek almaya biz giderdik.
Bir fanusta. <chuckles>
Şimdi ekmek almaya giden çocuk falan yani değil mi? Şöyle bir düşünelim yani birazcık. Böyle her şey önüne geliyor. Değil mi? Tabii böyle olduğu zaman da o hayata çocuk hazırlanamamış oluyor. Yani oraya girememiş oluyor. Oysa ki bizim çocukluk dönemlerimize yine baktığımızda tabii ki mecburiyetlerin de getirdiği bir şeydi. İyi bir şeymiş bu. Ekmeği biz alırdık, dışarıya bizi gönderirdi babamız, annemiz. Biz sürekli çıktı, evde ne işin var, dışarıda oynardık falan. O bizi şeye iterdi.
Sosyallik zaten çekirdekten başlıyor.
Evet, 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 evet.
Çekirdek ailenin aslında getirdiği kurallar diyelim.
Evet.
Yani kalabalık bir ailede bütün bunları yapmak çok normal. Çünkü her türlü model var orada çocukların örnek alabileceği ama çekirdek ailede biliyorsunuz anne babanın mizacı neyse çocuk da onun uzantısı oluyor.
Evet.
Hele bir de yaşadıkları çevrede,
İşte anne baba da şey yapıyor yani her şeyi hazır getiriyor.
Tabii, tabii, tabii. Aynen öyle.
Bir de biz Türk toplumu olarak çocuklarımıza çok kıyamayan bir topluluğuz.
Evet.
Her şeyi biz kendimiz yapmayı isteriz. Onlara kıyamayız.
Evet.
Aslında en büyük kötülüğü yapıyoruz, haberimiz yok.
Kıyamayız. Aslında öyle değil. En büyük kötülüğü yapıyoruz.
Onlara başka bir dünya tanımıyoruz.
Evet.
Kabuklarını kırmalarına izin vermiyoruz.
Hı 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 hı.
Ondan sonra hayatı, gerçek hayatı görmelerine izin vermiyoruz.
Hı hı hı.
Yani ne kadar güçlü yetiştirirsek yetiştirelim, çözüm odaklı olmuyorlar. Hep problem yaratma odaklı oluyorlar.
Hı hı.
Her şeyi problem olarak görüyorlar ve hayatın o problem ağları içerisinde fanus yaşantıların başlangıçları oluyor ve o çocukların sanal dünyaya geçişleri daha kolay oluyor.
Fanus yaşantıları başlangıçları. Hı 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 hı.
Çünkü orada hakim oldukları bir dünya oluyor.
Hı hı.
Yani bağımlılık noktasında orada kendileri o baskının olmadığı noktalar, o bahar noktaları onlar için çok daha özgürlük olarak görüldüğü için onlardaki bütün olumsuz potansiyeller çok daha fazla oluyor hayat içerisinde.
Evet. Kesinlikle.
Yani bütün suçlular genelde Allah esirgesin o çocukların temellerini aslında atmış oluyoruz. O korumacı halimizle haberimiz yok.
Hı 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 hı. Korumacı halimiz bizim çok iyi değil.
Yani fanustaki hayatlar her şeye ucu açık yaşantılar. Düşünün, fanus kırıldığında onların ölü balık gibi yani hayata dağıldıklarını düşünün ve yaşam mücadelesi verirken o çırpınıştaki her şeyi mübah görmelerini düşünün.
Hı hı. Dağıldıklarını. Hı hı.
İşte hayat ne yazık ki ona doğru gidiyoruz.
Hı hı. Evet. Bu mesela ileriki yaşlarda ya da bizim işte şu anda bile görebiliyoruz. İlla bunun hani küçük çocukluk tamam oradan başlıyor ama yani biz görüyoruz yani koca koca üniversiteleri bitiriyorlar ama yine de bir şey var, fanus yaşam şekli var. Koca yaşlarda olmasına rağmen. Bu da evet, evet.
Ergen çocuklar gibi koca koca mevkide insanlar, koca koca yaşının kalıbı olarak görünen insanlar ve çok güzel giyimli insanlar ama ergen kalmış insanlar oluyor.
Mevkide insanlar gözlerini. Aha, evet.
Bu da bazı şeylerde açığa çıkıyor. Yakın plan çalışmalarda, bireysel değil ekip çalışmalarında, okullarda da zaten bu çok bariz biçimdedir.
Yakın plan plan.
Çocukların başarısı öyle saptanır ya Fatih Hocam.
Hı hı. Hı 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 hı.
Hani bireysel başarısı şu an seviyede ama ekip çalışmasında şu seviyede denir. Neresi eksikse orasına doğru çalışmalar devam ettirilir.
Hı hı.
Yani aslına bakarsanız ta orada başlıyor o bohem hayatın şeyleri, tohumları.
Hı hı. Hı.
Bir de ailede onu yapıyorsak sonra zirvede üşüyen insanlarla dolu bir dünya oluyor.
Tohumları. İnsanlarla da. Bu sonradan saptanarak düzelebilen bir şey midir sizce? Yani düzelebilir mi?
Tabii ki düzelebilir, tabii ki.
İnsanın bunun farkında olup.
Hani dokunmak diye bir konuşuruz ya, hayatta kelebek etkisi, dokunmak, herhangi birini, yani etkilendiğiniz herhangi bir insanın hayatınıza soktuğunuz ya da sokmadığınız, bunlar sanatçılar olabilir, bir aile büyüğü olabilir, mahallede tanıdığımız birisi olabilir ya da hiçbir şey olmasa bile kendi içimizde yarattığımız bir hiç adı sanı olmayan bir hayalet birisi olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı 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 hı. Hı hı. Hı hı.
Yani kendimizin çıkmazlarında, açmazlarında sığındığımız bir nokta olarak onlar da bizi çok etkileyebilir ama çok güçlü bir irademiz varsa onu çok iyi yönetebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Evet.
Çok güçlü aileden kalma miraslarımız zayıfsa, biz de onu geliştirememişsek, onu yönetmekte zorlandığımız için kendimizi o olumsuz noktalarda bulabiliriz hayatın ne yazık ki diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı. En önemli şeylerden bir tanesi de bunu bir şeyde konuşmuştuk, kendi aramızda konuşmuştuk. Yani sırdaş, derttaş deriz ya, dertlerini anlatma, sırlarını bazen anlatma. İnsan aslında çok da rahatlatan bir şeydir. Yani değil mi?
Psikologlara yer kalmıyor. <laughs> Tabii tabii.
Evet, ki psikologlara yer kalmıyor. Dolayısıyla tabii o fanusu kırarsanız olacak bir şey bu. Yani aslında destek almak dediğiniz şey önce yakınınızdan başlıyor.
Cam tavanlar, hani
Hani çok hani şeye gitmeden çok yakınınızdaki bir insan bile size bir küçük bir dokunuşla çok şey yapabilir.
aynen.
İşte ama onun için fanus kırmak gerekiyor. O fanusu bir kırmak gerekiyor.
Aynen. Okuldaki bir öğretmeniniz bile mesela benim nur içinde yatsın, geçenlerde kaybettik Mefure hocam, resim hocam.
Hı hı. Hı hı.
Onun resme bakış tarzı çok etkilerdi beni.
Hı hı. Hı hı.
Böyle kapı içerisinde kapı başka bir dünyaya götürürdü bizi derste.
Hı hı. Hı hı.
Yani o bir saat sanki bir ömür boyu bize hayal dünyasındaki zenginlikleri gösterirdi. Resim dersinden çıkardı, hayal yani dünyası gibi olurdu.
Hı hı. Hı.
Geçmişteki hocaların o hallerini, onu bize geçirmelerini çok önemsiyorum ben.
Kesinlikle.
Öğretmenlerin çok örnek alınası insanlar olması gerektiğini çok önemsiyorum, eğitimcilerin.
Evet. Kesinlikle.
Yani çocuğun etrafındaki gezen insanlar çok daha önemli diye düşünüyorum, örnek aldı. Çünkü ister istemez o ortamda yaşadığında çocuklar o hareketlerden etkilenirler diye düşünüyorum.
Hı.
Ve fanus yaşantılar, hani bazı insanlar belirli, hani filmlerde bile o çok önemli şeydir, karakteristik özellikler filmi öne çıkarır ya, yani karakterin belirli alışkanlıkları vardır.
Kesinlikle. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Mesela kimi suyu içtikten sonra buruşturup atar, kimi onu ayrışan çöpe atar, kimi rastgele atar.
Evet.
Her hareketinde onun kişiliğine götüren, bizi karakterine götüren bir davranış biçimi olur ya.
Hı hı. Hı hı. Hı.
İşte o biçimler, o davranış biçimleri çocukları her konuda çok etkiler diye düşünüyorum.
Evet.
Zaten üniversitede biliyorsunuz davranış bilimcilik çok önde giden, hatta günümüzde de öne geçmiş bir şey olarak geçiyor, eğitim birimi olarak geçiyor ve öğrencilerce çok revaçta yani şu anda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Geçiyor. Bilim olarak geçiyor. Burada
Tiyatronun da temeli zaten biliyorsunuz.
tabii kesinlikle. Burada aslında böyle bir konuda psikologlarımıza, psikiyatristlerimize müracaat edildiğinde onlar da her zaman en önceki ilaç olarak şunu söylüyorlar: Sosyalleş. Tiyatroya git, sinemaya git, enstrüman öğren ama sosyalleş. Sosyalleşmenin demek ki oralara gitmenin çok önemli bir ilaç olduğunu biliyoruz. Bilim adamları ya da klinikçiler bunu söylüyorlar. Biz bu sosyalleşmeyi tabii ki biraz önce anlattığım gibi bizim çocukluğumuzda bu daha mümkündü.
Şimdi tabii bununla ilgili şey söylemek isterim, bir şey anlatmak isterim birazcık da konuya güzellik katmak için. Fıkra gibi ya da şey gibi. Biri her gün yatağının altından bir ses geldiğini düşünmüş bir adam. Ve korkuyormuş, yani uyuyamıyormuş, ses mi geliyor falan diye. Bir psikoloğa gitmiş. Psikolog demiş bunu ben şu kadar seansta hallederim. Seans başı şu kadar, şu kadar <laughs> gelmen gerekiyor falan diye. Ondan sonra kara kara düşünmüş, ya ben o kadar para vereceğim, nasıl olacak filan falan. Bir berbere gitmiş. Berberde tıraş olurken bu durumu anlatmış. Böyle böyle psikoloğa gittim bilmem falan. Berber de demiş ya sorun tam olarak ne demiş? Ya demiş böyle böyle yatağın altında demiş biri mi var diye ben bazen gidiyorum oraya şey yapıyorum falan demiş. Ya ben senin sorununu çözerim. <laughs> Sen bana evini göster tıraş bitince. <laughs> Gitmişler. Ondan sonra yatağın ayaklarını kesmiş. Şimdi yat demiş. <laughs> Şimdi gelecek mi böyle bir şey demiş. Yatmış. Neyse aradan biraz zaman geçmiş. Psikolog bunu görmüş. Demiş ya sen bana gelecektin. Ne oldu? Gerek kalmadı demiş. Niye demiş? Ya demiş yatağın karyolanın ayaklarını kestim. Bu dertten kurtuldum. Yani şey bir komik bir şey olsun diye anlattım ama yani derdinizi birine anlattığınızda bile bazen yani hiç ummadığınız bir adamdan bile değişik fikir çıkabiliyor.
Tabii hiç ummadığınızdan. Ben de anlatabilirim.
Sıkıntılarınızı birine anlatın. Evet, buyurunuz.
<chuckles> Mühendisler köyleri geziyorlarmış. Daha doğrusu bir yere gitmek için bir köyde konaklamışlar.
Hı hı.
Sağ olsun köyün muhtarı, o aile onları çok güzel ağırlamış. Sobalı en güzel odalarını almışlar. Yemişler, içmişler. Demişler biraz bir 15-20 dakikada muhabbet edelim, öyle uyuyalım.
Hı hı.
Sabah yolumuza devam, memnun bir biçimde.
Hı hı.
Bu arada gözleri sobaya takılmış. Soba belirli bir sekmenin üzerinde kurulmuş. Ve borusu falan, hani dört mühendis ya, şimdi tabii o gözle bakıyorlar hayata.
Bu gözle bakıyorlar. Soba yüksekte, borular eğri büğrü.
Ya diyorlarmış, ha, ya diyorlar, ha, bu muhtar ne hikmettir de bir sekmenin üzerine bunu kurdu. Sabaha kadar matematiksel anlamda <chuckles> beyin patlatmışlar ve uyumamışlar.
Fizikçi demiş ki yüksek olursa ısının, kimyacı demiş onun falan filan.
Aynen. <laughs> Her pencereden bakıyorlarmış olaya. Derken sabah olmuş, muhtar onlara kahvaltı için gelmiş. Ne yaptınız, güzel uyudunuz mu falan derken, yok muhtar uyuyamadık. Neden? Yatak mı kötüydü? Ağırlayamadık mı? Hayır, senin sobanın yüzünden. Yanmadı mı, üşüdünüz mü, çok mu yandı ya da? Hayır, neden onun üzerine yaptın?
Yüksekte duruyor.
Ha, <chuckles> her birimiz kafa patlatmaktan uyuyamadık. Şöyle bir bakmış hepsine muhtar çok kalender bir biçimde. Ya ne var ki onda düşünecek demiş. Boru yetmedi. Ben de <chuckles> boru Oranın üzerine kurdum.
Boru yetmedi, yükselttim. <laughs>
Boru yetmediği için yaptım onu.
Ne kadar güzel, evet.
Hayat aslında bu kadar basit biliyor musunuz?
Aslında değil mi? Yani bu kadar, yani çok da şey yapmaya gerek yok yani bu kadar.
Yani. <chuckles> Sonra dedim ben bunu niye anlattım?
Yaşa gitsin.
Bizim program yaptığımız gibi oluyor Fatih Hocam.
Evet.
Anında her şey.
Biz de <chuckles> evet. <chuckles>
<laughs> Yani insanların eleştirecek bir yanları kalmıyor. Ben diyorum ki 2 dakikada yapılan program diyorum.
Yani
Zaten hayat da aslında kısa, çok kısa.
çok şey yapmaya yani hayat kısa.
Yani aslında hayatla da örtüşüyor diyebilirim bizim konuşmalarımız.
Hayat kısa.
Yani böyle bir şey ben aklıma geldikçe gülerim. Yani insanlar tabii ki titrelerinin penceresinden bakarlar olaya, mühendis kafasıyla bakıyorlar ama tabii hayat bazen de çok basit ve çok güzel karşılıyor onları.
Bakınca basit yani aslında çok da birleşik ve zorlanmaya, zorlantıya gerek yok.
<chuckles>
Bunu da zorlantı haline getirip bir fanusun içerisine kapanmaya hiç gerek yok. <chuckles> Evet, burada aslında güzel bir şey.
Fanustaki yaşantılar her şeyi problem gören insanlar, dışarı çıktıklarında o problemlerle baş edemeyeceğini düşünen insanlar.
Evet. Düşünenler.
Onların ruhsal üşümeleri de çok fazla olur biliyorsunuz.
Evet, çok güzel söylediniz.
Zirvede üşüyenler, zirvede üşüyenler genelde fanusta yaşayan insanlardır.
Ruhsal üşüme. Hı hı hı.
Biz onları çok modern olarak görürüz. Kimi yerde bir kurumun lideridir, kimi yerde bir ne bileyim görünür bir insandır.
Hı hı hı. Hı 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 hı.
Yani her yerin bir simgesi olan insanlardır ama onların arka plandaki yaşantıları hayattaki başarı rotalarını ayarlar biliyorsunuz.
Hı hı hı. Hı hı hı.
Bunda da bütün bu anlattıklarımızın hepsi çok büyük etkendir.
Çok büyük. Hocam burada bir şey daha merak ediyorum. Onu sormak isterim. Mükemmelliyetçilik buna bir zemin hazırlıyor mu?
Ben çok gıcık oluyorum o lafa.
<laughs> Buna bir zemin hazırlıyor mu? Çünkü mükemmelliyetçilikle fanusun arasında çok şey bir nokta var.
<laughs> Aynen.
Yani oraya girebilecek bir her an o çizgi var yani orada bir mükemmelliyetçilik.
Ya Fatih Hocam ben anlayamıyorum. Yani hayatın her konuda her şey mükemmel mi de kendi mükemmelliği için peşine takılıyorlar.
Yani
Yani onlara göre mükemmel olmak ne demek acaba?
ya evet şey demek yani çok zorlanıyor.
Yani kimi...
Çok özür dilerim sözünüzü kestim ama mesela bir yere gidecek ona göre şey oraya gidecek ona göre yani hatta bazen oturacağı yeri bile ona göre seçiyor.
Estağfurullah. Oho!
Bir yere gittiğinde oturacağı yeri açı seçiyor, onu seçiyor, bunu seçiyor.
Aynen aynen.
Karşısındakinde onu bekliyor. Karşısındaki öyle değilse onu kınıyor falan.
Kınıyor ve kendi çizgisine getirmeye çalışıyor.
Kınadığı için nefret uyandırıyor.
Eğer kendi çizgisine onu getiremezse onunla olan insanların düşüncelerini o çizgiye getirmeye çalışıyor.
Evet, büyük bir zorlantı. Çok büyük bir zorlantı. Evet, çok büyük bir zorlantı. Ben şey diyorum yani ben mesela benim bir böyle baktığım bir dönem oldu. O mükemmeliyetçilik hani Bu şey kendinizi bulma dönemlerinde şey yapıyor. Yani öyle bir şey yok. Aslında bu çok rahatlıkla aşılabilecek de bir durum mükemmelliyetçilik dediğimiz şey.
Yok, onlar aşmak istemezler.
Bazen aşmak istemiyorlar değil mi? Aynen.
Asfaltta belirli hani şeyler var ya biliyorsunuz.
He.
Mesela 3 çizgi vardır, kimi cepler falan vardır.
He, he, he.
Onların gittikleri rota bellidir.
Bellidir.
Hiçbir zaman öbür taraflara hayat ambulans bile geçse yani oradan bu tarafa geçmezler. <laughs> Yani düşünün.
Evet. Sizinle zaten program yapışımız buradan belli. Hiç böyle bir şey kaygılar yok.
<laughs>
Anında işte bunu çalalım, konumuz bu, bir şey yaşadık, tamam bu.
Hayat da öyle zaten. Siz ne kadar hesaplasanız da.
Hayatın içerisinde akıyor. İnanın izleyiciler biz kameradan kalktıktan sonra da böyleyiz. Yanlış mı? Böyleyiz. Yani her zaman şurada neysek burada da öyleyiz. Çok da zorlamaya gerek yok.
Cenk Koray'dı galiba. Cenk Koray mıydı? Tam bilmiyorum, rahmet Allah.
Hı hı.
Herhalde Almanya'ya bir çekime gitmişler tahminim. Çocukken okumuştum. Orada da tabii onlar her şeylere çok önem veriyorlar ya, böyle stüdyolar ayarlanmış falan.
Hı hı. Eyvallah.
Onlar bizim gibi hemen <chuckles> rastgele şöyle şöyle olsun 2 dakikada çekip koy. Allah Allah, şu Türkler demişler. Bu Türkler ne çılgınlar diyorlar.
Evet.
Dedikleri doğruymuş diyorlar.
Evet.
2 dakikada bizden hala program çekip koydular diyorlarmış. O hesap çok hesaplamaya, kitaplamaya, hayatı çok ciddiye almaya gerek yok Fatih Hocam.
Hı. Kesinlikle.
Yani <chuckles> ne geliyorsa yaşayıp devam edeceğiz diye.
Kesinlikle. Yaşayıp devam edeceksiniz.
Yani kimseye
Hayatın içindeyiz yani. Bir yerine sokup kendimizi ondan ayırıp fanuslardan bir yerlere.
O fanus şeylerde de oluyor. Bohem yaşantılarda.
Hı hı.
Şimdi hani siz bir şey anlatmıştınız bana. Nimet Hanım, biz dedi yardımcı bulduk Leyla Hanım demişti bir konuşma sırasında ama yardımcıya biz hizmet etmeye başladık demişti.
Yönetmenimiz. Evet, evet. Bir yerde öyle oldu.
<laughs>
Yani parasını veriyoruz. Yanımızda birini çalıştırıyoruz. Bir bakmışız o sanki bizi çalıştırıyor gibi bir durum oldu. Bizim öyle şeyimiz var. Yani komik bir yanımız var.
Şimdi hayatta konulan şeyler mesela o mükemmelliyetçi insanların yaptıkları aslında şu. Şimdi bir şey koyuyorlar, o koydukları kuralların, o koydukları görünmeyen şeylerin şeysi oluyorlar, kölesi oluyorlar.
Evet.
Kendi kurallarını, kendi yaşantılarını kendileri kısıtlıyorlar ve onun dışına çıkamıyorlar.
Hı
O kabuğu kıramadıkları için de mükemmelliyetçi olmayı o zannediyorlar.
hı.
Halbuki bir fanusun içinde yaşıyorlar ve dış dünyada ne kadar nelerin, ne nehirlerin aktığını, ne fırtınaların koptuğunu, nelerin yerinden oynadığını, dünyanın bile yerinden oynadığını hiçbir zaman farkında olmuyorlar.
Evet. Fransızın. Hı. Farkında olmuyorlar. Biz süremizi birazcık da yani son toparlama noktasında buna bir kendimizce biz sonuçta bu işin bilim insanları değiliz.
Buyurun. <chuckles> Evet.
Bizimkisi bir sohbet ve hayatın eğitimci olarak, yazar olarak, sanatçı olarak bir belli bir yaşta bir insan olarak bir bizimkisi bakış açısı.
Sadece değinmek.
Ama hani bir de şuraya getirelim. Bundan nasıl kurtulunur? O reçete demeyelim de biz ona o şeyi söyleyelim bari program biterken.
Hah.
Bundan nasıl kurtulunur?
Şimdi
Bize göre yani biz dediğim gibi bilim insanları değiliz.
Estağfurullah, o tabii ki. Ha.
Yani bizim nacizane saptamalarımıza göre.
<laughs> Aynen, aynen. <laughs> Tabii ki. Şimdi geriden baktığınızda o fanus yaşantılar o kadar güzel görünür ki.
Hı hı.
Zaten fanusun güzelliği, kendi giyimleri.
Ne?
Balıklara baktığınızda zaten kendinizden geçersiniz.
Hı hı.
Onlar gibi düşünün. O kadar güzel yaşantılar oluyor ki. Ama onların da gerçek hayatta yüzleşmelerindeki bazı kırılma noktaları oluyor.
Hı hı.
Mesleki zorlanmaları, mesleğin dışına çıkmaları gerektiği anlar yaşadıklarında falan hayatı ne yazık ki biraz acı öğreniyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve etrafında güzel insanlar varsa daha çabuk oluyor tabii bu, daha güzel oluyor.
Yani
Yani bilirkişi olan, ne bileyim, bir çocuğundan bile insan çok şey öğrenebiliyor diyebilirim.
öğrenebiliyor.
Mesela biz bağımlılıkta çok kullanırız anaokul çocuklarını ve okul çocuklarını. Niye biliyor musunuz? Evdeki anne babaların o bağımlılığı bırakması için çocukları donatırız ki, yani o çocukları kıramadıkları için daha güzel yol alırız.
Hı hı.
Yani fanusun içine biz girmek <laughs> zorundayız.
Değil mi?
Ne yazık ki onların çıkacağını beklememeliyiz bence.
<chuckles> Evet.
O fanusun içine hangi onları zehirlemeyecek şekilde nasıl girilir? Yani biz eğitimciler daha çok bunu yapabiliriz.
Evet.
Ve tabii ki doktorlar.
Kişi ya da eğer tabii ki bir de tabii orası bu işin uzmanları, bu işin uzmanları
Ya işin şakası konuşuyoruz ama her şey o kıstaslara göre ayarlandığında o noktalarda yapılmalı.
tabii. Ama kişi eğer yani böyle bir şey var ise onun bir önce evet aynen.
Ama sosyallik her şeyi çözüyor.
Bunun farkına varıp sosyal bir ortam, ben de onu diyecektim.
Yani okullar onun için vardır, komşular onun için vardır.
Farkına varıp sosyal ortamlara girmek
Sosyal olmak ama tam anlamıyla sosyal olmak.
tam anlamıyla aynen.
Kimsenin hakkına girmeden, kimseyi rencide etmeden, herkese saygı duyarak önce kendimize sonra başkalarına.
Yani evet. Ha, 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 ha.
O sosyallik zaten en güzel ortamları getirdiği için o tür patolojik vakalarda zaten olmayacaktır.
Getirdiği için evet. Biz bunları hep yaşadık çocukluktan. Aynen. Evet.
Evimizde sadece aksesuar olarak o fanuslar kalır. O fanusa baktıkça da fanusa girmemeyi öğrenirler diye düşünüyorum.
Kalır. Evet, evet, evet.
Buradan mükemmel insanlara da <laughs> selam gönderiyorum.
<chuckles> Gönderiyorum. Bu kadar hayat <chuckles> zorlaştırılır hale dönüştürülmemeli.
<laughs>
Hayat bu kadar şeydir.
<laughs> Kendi kurallarını kendi kuran insanlara bayılıyorum ama
Evet. Benim de çok sevdiğim bir kelime yaşa gitsin. Çok hoşuma giden bir kelime. Yaşa gitsin yani.
yani kendine çok sınırlar çizmeyen rotalar olursa insanların kendi kendilerine yani <laughs> yaptıkları, verdik, koydukları kuralların, koydukları yaşantıların esiri olmadan devam etsinler.
Çok. Evet, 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 evet. Evet, evet. Evet, hiçbirimiz kral değiliz.
Hani biz olayları yönetelim.
Hiçbirimiz kral değiliz, kraliçe değiliz, prens değiliz, prenses değiliz, bir şey değiliz.
Bir de neye göre mükemmelliyetçi, neye göre o...
Yani herkes aynı, herkes şey. Bunu bir anlamak lazım.
Bir de şunu söyleyeyim, ondan sonra kapatalım. Biz üniversitede ölçme değerlendirme derslerimiz vardı. Çok gırgır geçerdik. Aynı felsefe yapısıyla, felsefe kafasıyla.
<chuckles>
Neye göre ölçüyoruz hocam diye başlardık, gıcık olurdu hocalarımız dersi kaynatmak için.
<chuckles>
Neye göre ölçeceğiz, neye göre yapacağız?
Hmm.
O hesap gerçekten hayat gırgırıyla, yaşa şeyiyle, yani çok görünmez kurallarıyla var ama biz o kuralların çok içinde tabii ki kalacağız, tabii ki saygılı olacağız ama onları aşıp Eğlenmeyi de, sosyal olmayı da, hayatın tadını çıkarmayı da bileceğiz.
Aynen bu. Yani.
Ondan sonra da zaten o durumlar <laughs> yaşanmaz diye düşünüyorum.
Evet.
Hayat güzel olur ve güzel günler gelir diye düşünüyorum.
Evet. Fanustan çıkmak lazım.
Güzel günler de gelsin diye düşünüyorum.
Evet.
Evet, fanusun dışında bir hayat var.
Evet.
Görmelerini istiyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Bugün de programımızın sonuna geldik. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.